Hadis usulü derslerimizin ilkiyle birlikteyiz. Bu süreçte 5 ünite üzerinden hadis usulü konularını mütalaa edeceğiz. Bu üniteler giriş mahiyetindeki bir mukaddime, rivayet, ravi, mervi ve hadis ilimleri olacak. Birinci kısım olan mukaddime ile başlayalım. Bu başlıkta peygamberliğin gerekliliği ve Hazreti Peygamber'in görevleri ile hadis ilmine dair temel terimler görülecektir. Birinci başlık, peygamberliğin gerekliliği. Peygamberler aklın tek başına hüküm veremeyeceği, gayba dair bilgiler ve ibadetlerin şekilleri gibi konuları bizlere haber vermişlerdir. Kur'ân-ı Kerîm bir taraftan biz insanı en güzel biçimde yarattık ayetiyle insanı üstün yönü ve yetenekleriyle tanıtırken, diğer taraftan da insan zayıf yaratılmıştır ayetiyle onun eksikliklerine işaret etmektedir. Bu zayıflığın sebebi başka ayetlerde kadın, evlat ve mal sevgisi, cimrilik ya da kibir gibi sıfatlarla ifade edilmiştir. Yani insan bazı yönleri itibarıyla mükemmelken, bazı yönleri itibarıyla da eksiklikleri bulunan bir canlıdır. Bu eksiklikleri sebebiyle de aklı ile sorumluluk için tek araç ve şart koşmamış ve birçok ayette peygamber göndermedikçe azap etmeyeceğini Allah bizlere ifade etmiştir. Yani peygamberin varlığı birçok eksiği bulunan insanın mükemmel olan yanlarını gün yüzüne çıkarabilmesi ve Rabbi ile olan irtibatını kurabilmesi için zorunludur. Peki Hazreti Peygamber'in görevleri nelerdir? 1. Tebliğ. Peygamberlerin en temel görevi Allah'tan aldıkları vahyi insanlara eksiksiz olarak iletmek ve onu insanlara anlatmak olan tebliğdir. Ey Peygamber! Rabbinden sana indirileni tebliğ et. Eğer bunu yapmazsan onun elçiliğini yerine getirmemiş olursun. Allah seni insanlardan koruyacaktır. Ayeti bu görevin peygamberler için bir zorunluluk ve asli bir görev olduğunu gösterirken, elçiye düşen sadece duyurmaktır ve benzeri ayetler ise peygamberlerin tebliğ görevinin sınırlarını göstermektedir. Yani hiçbir peygamber muhataplarını inandırmakla yükümlü değildir. Ya da inanmasını sağlayamadığı kimseler hakkında mesul değildir. Şu ayet de bu durumu net bir biçimde gösterir. Resulüm, onlar iman etmiyorlar diye neredeyse kendine kıyacaksın. Peygamberlerin birinci görevi bu yönüyle bakıldığında tebliğdir. 2. Tebyin.
En kısa tabiriyle tebyin, Allah Resulü'nün dini insanlara açıklama görevidir. Peygamberin bu görevinin kaynağı da yine Kur'an'dır. Kendilerine apaçık anlatabilsin diye her peygamberi kendi milletinin diliyle gönderdik. Ya da sana kitabı ancak onlara hakkında ihtilafa düştükleri şeyi açıklayasın diye indirdik gibi ayetler bu durumu çok net bir biçimde ifade etmektedir. Biz Kur'an'da hiçbir şeyi eksik bırakmadık gibi ayetlerle tebyin görevi zıtlık oluşturmaz. Çünkü Kur'an'da hemen herkes tarafından kolayca anlaşılabilecek ayetler bulunduğu gibi Hazreti Peygamber açıklamadıkça doğru anlaşılamayacaklar da yer almaktadır. Hazreti Peygamber'in bu şekilde ayetleri açıklamakla görevlendirildiğine dair onlarca ayet mevcuttur. Allah Resulü'nün Kur'an'ı açıklaması ise genellikle şu şekillerde meydana gelir. Birinci başlık, mücmel ayetleri detaylandırmak. Kur'an-ı Kerim'de bazı ayetler ele aldıkları konulara kısaca temas etmek suretiyle meselenin detaylarını vermemektedir. Bu ayetleri Hazreti Peygamber'in açıklama veya uygulamaları olmadan Allah'ın muradına uygun bir biçimde anlamak mümkün olmaz. Hazreti Peygamber sözleriyle bu ayetlerde yer alan konuların detaylarını öğretmiş, fiilleriyle de onların nasıl uygulanması gerektiğini göstermiştir. İşte bu göreve beyan görevinin alt başlığı olan mücmeli tafsil denir. Namazların rekatları, oruçta uyulması gereken kurallar, hacda yapılacak ibadetler Kur'an-ı Kerim'de yer almadığından bunları Hazreti Peygamber'in açıklamalarıyla anlayabilmekteyiz. Allah Resulü de beni namaz kılarken gördüğünüz gibi namaz kılın, hacda yapacağınız ibadetleri benden öğrenin buyurmak suretiyle söz konusu emirlerden Allah'ın muradının kendi açıklama ve uygulamalarındaki gibi olduğunu ifade etmiştir. 2. Müşkil ayetleri açıklamak. Hazreti Peygamber'in beyan görevinin ikinci başlığı müşkil olan ayetlerin izahıdır. Hazreti Peygamber ayetlerde geçen bazı kelimelerin hangi manaya geldiğini açıklamış, böylece anlaşılmasındaki güçlüğü ortadan kaldırmıştır. Namazlara, özellikle orta namaza devam edin ayetinde geçen orta namaz ile neyin kastedildiği açık değildir. Hazreti Peygamber orta namaz ikindi namazıdır hadisiyle ayetteki kapalılığı ortadan kaldırmıştır. Fecri tarif eden siyah ve beyaz iplik ayetinde de neyin kastedildiği bir müşkil iken, bunun gecenin siyahlığı ile gündüzün aydınlığı olduğunu açıklayan da yine Hazreti Peygamber'dir.
3. Umumilik ifade eden ayetleri tahsis etmek. Beyan görevinin üçüncü başlığı, umumi ifadeler arz eden ayet-i kerimeleri hadislerin tahsis etmesidir. Kur'an'ın bazı ayetleri genel hükümler ifade ederken, hadisler o ayetle hususi olarak neyin kastedildiğini bizlere öğretir. Buna umumun tahsisi denir. İman edip imanlarına küfür karıştırmayanlar, işte güven onların hakkıdır ve onlar doğru yolu bulanlardır ayetinde yer alan zulüm kelimesi, küçüğünden büyüğüne her türlü haksızlığı içeren, dolayısıyla umumilik ifade eden bir kelimedir. Bu sebeple söz konusu ayet nazil olunca sahabe endişeye kapılmış ve hangimiz nefsine zulmetmez ki diyerek endişelerini dile getirmişlerdir. Hazreti Peygamber de o sizin sandığınız gibi değil. Lokman'ın oğluna yavrum Allah'a şirk koşma, şüphesiz şirk büyük bir zulümdür hitabında geçen zulüm anlamındadır buyurarak ayette zulümle şirkin kastedildiğini açıklamıştır. Böylece Hazreti Peygamber ayette yer alan ve umumilik arz eden zulüm kelimesinden Allah'ın muradının şirk olduğunu bizlere öğretmiştir. Yine leş yani meyte, kan, domuz eti Allah'tan başkası adına boğazlanan size haram kılındı ayetinde umumi olarak tüm meyteler haram kılınmış gözükürken Hazreti Peygamber denizin suyu temiz, kendiliğinden ölmüş hayvanların eti helaldir ve iki ölü ve iki kan bize helal kılınmıştır. İki ölü çekirge ve balık, iki kan ise ciğer ve dalaktır buyurmak suretiyle söz konusu ayette geçen hükmü tahsis etmiştir. Bunun örnekleri hadislerde çoktur. 4. Mutlak ifadeleri takyid etmek. Beyan görevinin dördüncü başlığı, ayet-i kerimelerde geçen mutlak ifadelerin hadis-i şeriflerle kayıt altına alınmasıdır. Miras payını belirleyen ayette, bütün bu paylar ölenin yapacağı vasiyetten ve borçtan sonradır buyurulmak suretiyle yapılacak vasiyet mutlak olarak zikredilmektedir. Buna göre vasiyet eden kimse malından dilediği miktar ve oranda vasiyette bulunabilir. Ancak Hazreti Peygamber bir sahabiye malının ancak üçte birini vasiyet edebileceğini söylemek suretiyle ayetteki mutlak ifadeyi üçte birle takyid etmiş yani sınırlamıştır. Hırsızlık eden erkek ve kadının yaptıklarına karşılık bir ceza ve Allah'tan bir ibret olmak üzere ellerini kesin ayetinde hırsızlık ne kadar olduğunda elin kesileceği belirtilmemiş ve ayette mutlak bir ifade yer almıştır. Hazreti Peygamber hırsızın eli ancak çeyrek dinar ve daha fazlasında kesilir hadisiyle ayetteki mutlak hükmü çeyrek dinarla takyid etmiştir.
5. Ayetlerdeki hükümleri teyit etmek. Beyan görevinin 5. ve son başlığı, ayeti kerimelerde geçen hükümleri Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan gelen hadislerin pekiştirmesi ve teyit etmesidir. Hazreti Peygamber'in birçok hadisi Kur'an'ın hükümlerini teyit eder, yani destekler. Nitekim Hazreti Peygamber'in bir Müslümanın malı başkasına onun gönül hoşnutluğu olmaksızın helal değildir anlamındaki hadisi, Kur'an'ın ey iman edenler mallarınızı aranızda haksız sebeplerle yemeyin ayetini teyit eder, yani destekler. Keza kadınların haklarına riayet konusunda Allah'tan sakının, zira onlar sizin himayeniz altındadır hadisi de kadınlarla iyi geçinin ayetini desteklemektedir. Hazreti Peygamber'in görevlerinin üçüncüsü tezkiyedir. Nefsini temiz tutan kurtuluşa ermiş, onu kirleten ise hüsrana uğramıştır ayetinde ifade edildiği gibi ebedi kurtuluş ancak manevi kirlerden kurtulmakla mümkün olacaktır. Hazreti Peygamber'in bu görevini Kur'an-ı Kerim tezkiye kavramıyla ifade etmektedir. Ümmilere içlerinden kendilerine ayetlerini okuyan, onları tezkiye eden yani manevi kirlerden arındıran, onlara kitap ve hikmeti öğreten bir peygamber gönderen ve buna benzer şekilde gelen ayetlerde Hazreti Peygamber'in bu görevinin niteliğini ifade etmektedir. Temel hadis kaynaklarının Kitab-ı Hüsnil Huluk, Kitab-ul Edeb, Kitab-ul Bir, Kitab-ı Zühd, Kitab-ı Rekaik bölümleri ve buna benzer müstakil eserler Hazreti Peygamber'in bu görevinin yansımaları ile doludur. Netice olarak Hazreti Peygamber'in beyan görevi olmadan ve bunun yansımaları bilinmeden İslam ve Kur'an kesinlikle doğru bir biçimde anlaşılamaz. De ki, eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyunuz ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın ayeti ve buna benzer diğer ayetler de bu hakikati net bir biçimde ifade etmektedir. Keza peygambere itaati emreden ayetler de aynı manada düşünülmelidir. Son olarak, nitekim size kendi içinizden bir peygamber gönderdik. Size ayetlerimizi okuyor, sizi arındırıyor, size kitap ve hikmeti öğretiyor ve bilmediklerinizi öğretiyor şeklinde gelen ayetler düşünüldüğünde, Allah elçisine Kur'an dışında ve hikmet diye isimlendirdiği ayrıca bir bilgi daha vermiştir. Hazreti Peygamber de Kur'an'da insanlar tarafından anlaşılmayan ve uygulamayla anlaşılabilecek noktaları böyle bilgilere dayanarak bizlere açıklamıştır. 4. Kur'an'da bulunmayan hükümler koymak. Yanlarındaki Tevrat ve İncil'de yazılı bulunan o elçiye, o ümmi peygambere uyanlar var ya, işte o peygamber onlara iyiliği emreder, onları kötülükten men eder, onlara temiz şeyleri helal, pis şeyleri haram kılar. Ya da Allah'a ve ahiret gününe inanmayan, Allah ve Resulünün haram kıldığını haram saymayan gibi ayetler, Hazreti Peygamber'in helal ve haram kılma yetkisinin bulunduğunu göstermektedir.
Allah Resulü Aleyhisselam Allah'ın kendisine verdiği bu yetkiye dayanarak Kur'an'da hükmü bulunmayan bazı hususların helal, bazılarının da haram olduğunu ifade etmiştir. Bir kadının halası ve teyzesi, kızı ve kız kardeşinin kızı üzerine nikahlanmasının yasaklanması, ehli eşeklerin, köpek dişli yırtıcı hayvanlarla pençeli kuşların etlerinin yenmesinin haramlığı, Müslümanın kafire karşı kısas yoluyla öldürülemeyeceği, fıtır sadakasının vacip olması, nineye mirastan pay verilmesi, hayız halinde kadınların namaz kılmayıp oruç tutmaması gibi hususlarla ilgili hükümler Hazreti Peygamber tarafından belirlenmiştir.